Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün binek Şahin'le binek serçe yapmaya çalışacağız. Evet, bir tane binek, bir tane Şahin'imi şu anda koşu yoluna koydum. Diğer Şahinlerimi şimdi büyütmeye gidiyorum. Hızlı bir şekilde. Hemen Chrysler'ına gireceğim. Zırh mı giysem? Zırh giyeyim. Zırh giyeceğim. Şu yılbaşı bayramı zırhı işime yarar. Uçuyor ya, kolay olur. Ya diğer zırhlarım da iyi ama hani bu işe yarar yani. Neyse, sesim çok çıkmıyorsa galiba çok çıkmıyor sesim. Neyse, birazcık bağıralım. Evet, şimdi etkinleştireyim hemen. Arkadaşlar Cadılar Bayramı'nda hep herkes de bu zırhtan olurdu. Bakın şu anda yok hiç kimsede. Hemen hızlı bir şekilde gidelim. Bayağı hızlı gidiyor bu arada. Hızlı hızlı. Hızlı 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 hızlı. Hemen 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 hemen. Ay, nereden gireceğiz? Burası mı? Yok. Ya burası da değil. Hı, şükür ya. Oha, benden önde biri var. Aha, buldum. Girdim. İlk ben. İlk ben girdim bu arada. Eğer beni birinci yapmazsa gerçekten hile vardır. Ay ne oluyor, bir dakika uçuyorum. Ya yalan ya. Kayıt yapıyorum şu anda. Burada gerçekten yalan. İlk ben girdim. Hile var hocam ya. Ben çıkıyorum. Ama bir şey diyeyim mi? Bu çok zor büyür. Çok zor büyüyor. Şuna bak. Şunları da alalım bir. Ağlamasınlar. Koşu yolundakine bakacağım. Ya elmasım yetiyor. Aa, geç yapabilirim. Ya iki mi versem bir şey olmaz herhalde. Aa, artık büyük bir şahinim var. Şimdi bak, diğerini takayım. Bunu takmam daha mantıklı olur. Çünkü hem bitiyor. Hızlı bir şekilde büyütebilirim. 4 vereyim mi? Ama nota alacağım. 12'yi verdikten sonra burada kaç kalıyor ki? 3. Ama o zaman daha az oluyor, bana vereyim. Aa, artık bitmesi daha kolay oldu. Ben direkt devam ettireyim ha. Yok, diğerini koyalım. Ama bunu değiştiremiyorum, kahretsin. Değiştirme diye bir şey gelmeli arkadaşlar ya. Tüm sorunlarımızı çözecek vallahi. Şimdi 8'i de veririz. Tamam, ay çok az altınım kalıyor. Ay elmasım kalıyor. 3 mü?
Oha. O sıra ben serçemi koyayım. Çünkü binek serçe de yapacağız. Altınım, ay elmasım bitti ya. Üf. Neyse diğer şahini çıkartacağım artık. Şimdi iki tane büyük şahinim var. Bir tane küçük var. O zaman onu yapacağız. Burada arkadaşlar çok az hayvanım var. Çünkü zaten 15 seviyeyim yani. Ne kadar hayvanım olabilir ki? Tabii bazı 15 seviyelerin büyük ayıcıkları var. Eğer arkadaşlar ayıcınız varsa ne olur bana verin, hayalim. Özellikle arkadaşlar gün ışığı ayıcınız varsa ne olur bana verin ya. En sevdiğim petlerden biri gün ışığı ayıcığı. Ben dansla gideceğim bu sefer. Şu dansı kullanacağım. Bu dans güzelmiş. İlk başta beğenmemiştim de sonra güzelleşti. Gerçekten. Ay, şurası açık kaldı. Kapatamıyorum. Ekran kaydedici var. Heh, hemen koşarak. Ben niye özel gücümü kullanmıyorum ya? Mal mal oradayım. 3 saat uğraşıyorum. 3 saat geçiriyorum. Ay doğru, altta şey varmış. Görmedim. Bak nasıl geçiyorum hepinizi. Ah, ben şu tarafa gideceğim. Bu tarafta. Aha buldum. Koş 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 koş. Ben girdim. Ya nasıl ya, yalan ya. Sinirlendim bak, sizin bile kızıldım. Tövbe tövbe ya. Nasıl olabiliyor arkadaşlar? Kaydediyorum hatta şu anda bunları. İmkanı yok. Aa, bu açık kaldı. Ha gitti. Ben inanmıyorum <laughs> arkadaşlar. Çikolata fabrikası olan bir ev var mı? Hello Kitty'nin çikolata fabrikası. Tabii bu fakir bir dünya olduğu için yok. Benim de yok. Üf ya. Ay dur, stop. Şimdi şuraya bir çıksak yukarı doğru. İşte gidiyorum. Bir şey demeden, kimseleri görmeden. Şimdi arkadaşlar Şahin'i büyütmeyi düşünüyorum ama Crysis çok uzun sürüyor. Onun için kısa sürecek bir oyun arıyorum ve buldum. XD şampiyon uzun sürüyor sanki yani. Neyse bir şey olmaz. Ama arkadaşlar gerçekten özellikle bebek hayvanı büyütmek gerçekten çok zor. Acayip zor. Ama bebek hayvanlar daha değerli değil mi? Yani binek yapmadığınız sürece arkadaşlar bebek hayvanlar daha değerliymiş. Öyle duydum. Ama binekler daha değerli oluyor. Şuraya oturabilir miyim? Acaba? Bir dakika. Aa, oturabiliyorum. <laughs> Ay çok güzel. Şimdi buradayız. Oha, ben bir dıt havadayım sanki. Yok ya. Değilmiş. Ya burada niye özel güç kullanamıyorum?
Zırhımın gücünü yani. Ah, kaldım kaldım. <laughs> Oradan nereden çıkıyoruz ya? Ah, bir kere zıpladım kız. Bug oldu. Nerede? Hah. Hep de buradan geliyor gerçekten. Sen 5 levelsin kardeşim, nasıl Uğur Böceği zırhını alıyorsun ya? Arkadaşlar satıyorlar mı yoksa ben mi görmüyorum? 5 level şeyin. Oha içinden geçti sandım. Oha içinden geçti. Devri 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 devri. Devri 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 devri. Biz neyiz haberiz ya, kesin kesin kaybedeceğiz ya. Ha. Hepsi oraya saldırıyor. Sonra ben gelip buralara saldıracağım. Az önce takımdık, ne oldu? Üf, gitme bir tane bebe. Bebe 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 bebe. Şimdi şurayı aldık, buraya alacağız şimdi. Ya bir git ya. Ay ikisi de turuncuymuş. Ne yapacağız kız? Ay düşeceğim. Aa bizler daha fazlayız. Yuhu yuhu. Aa düşüyoruz düşüyoruz. Al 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 al. Yes. <laughs> Cart. <laughs> Ay şimdi pizzaya başladık. Kaybedeceğim kesin. Dur bir dakika. Ya zırhımın güçleri yaramıyor ki. Aha bir dakika, şurada yenilmeyen bir yer gördüm. Hayır, İlk önce bir yerde bekleyeceksiniz. Domatese geldiğinde diyeceksiniz, böyle daha güvenli oluyor. Çünkü eğer her koşarsanız bir yerde, onun yerine bir yerde yapınca daha güvenli. Oha herkes gitti sandım bir anda. <laughs> O da gitti. Ha. Ha. Allah. Kaçtım. Ha. Tamam buradayım. Yuhuu demiştim, böyle taktikleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Ay tacım çok güzel. Hem de o kadar uyuyor ki. <laughs> Nazar değdim. 2 seviye olması lazım bu arada şu anda. Hadi açıl susam açıl. İşe yarıyor, ne yapayım? <gasps> 5 elmas verdi. Çok şanslıyım gerçekten. Acayip şanslıyım. 3 mü? 3 mü? Sizi öldürürüm bakın. Sizi öldürürüm. Nasıl 3 ya? Az önce bana 5 elmas verildi yalnız. Nasıl 3 ya? Ay susamıştır.
Bu arkadaşlar diğer şeyimde pizza kıyafeti diyor ama pete dönüşme falan onları da göstermiştim. Eğer merak ediyorsanız gidin videomu izleyin yani. Bu arada arkadaşlar 7 abone için çok çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerçekten beni çok mutlu ettiniz. 7 abone yaparak gerçekten sizi çok seviyorum. Kanalıma gerçekten çok destek oldunuz. Bu için ben çok mutluyum. Ağlamayacağım. Arkadaşım çevrim içi. Asla yanına gitmem. Video çekiyorum çünkü. <laughs> Aa evet, ondan kanalımdan bahsedebilirim. Hatta abone olur. Hemen şuradan çıkayım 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 çıkayım. Şimdi Cryzone'a ineceğiz. Tin tin tinimine hanım. Bir şey değil mi? Bence ama onda daha fazla veriyor. Bu daha az mı veriyor? Cryzone sanki daha fazla. Hadi evet ya, Cryzone daha fazla. Ben geldik. Bu arada zırhlar gerçekten bence çok işe yarıyorlar. Bir normal deneyeyim mi? Normal deneyeceğim bir. Hatta bebek olarak deneyeceğim. Dans ederim. Sıkıntı yok o yüzden. Şunu edeceğim. Bebek olarak deneyeceğim. <laughs> Hadi bakalım ne olacak. Devran döner, devran döner. Hadi be, sıkıldım ya. <laughs> Ay, bir şey diyeyim mi? Cryzone'da kesinlikle... Ay, ağzım bozuldu. Hiç kimsenin zırhı yok. İki kişinin zırhı varmış ya. Bebek olarak dans ediyorum. Çok havalıyım değil mi? Bebekler daha yavaş gidiyorlar galiba. Tabii galiba. Veya dans ederken yavaş gidiyoruz. Ya birazcık yavaş ya. Arkada kalacağım. Hah. Hah. Ay. Zıplayıver çekirge. Hoplayıver çekirge. Bırı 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 çekirge. Bırı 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 çekirge. Zıplayıver çekirge. Hoplayıver çekirge. Bırı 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 çekirge. Bırı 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 çekirge. Zıplayıver çekirge. Hoplayıver. Ay, konu nereden nereye döndü ya? Sakın bitmeyin. Öldürürüm sizi. Bismillah. Çok korktum. Bir de birinci oluyormuşum. Yok ya, olamıyorum. Bir dakika, hocam yerimi alıyor. Ben de beşinciyim. Ne yapalım? Bebek olarak ilk görevimdi.
Evet bak 5.ymişim. Nasıl biliyorum? <laughs> Şimdi büyüyeceğim. Bir de büyüyerek yapacağım. Şu anda 5. oldum. Belki eğer arkadaşlar yine 5. olursam bebekler yavaş değiller. Ben beceriksizim. Ya da arkadaşlar bebekler beceriksiz oluyor. Bunu da hem gene denemiş oluyoruz. Dur dansımı alayım. Hah. Ama gerçekten bu dans güzelmiş ha. Ben sevdim dansı. Bu nasıl zıplayış abicim? Çok güzel dans değil mi? Ben çok seviyorum bu dansı. Hadi ya. Çok bekletiyor Cruiser'ın. Ama benim üstümden şimşekler çıkıyor. Yeni fark ettim. <laughs> Bakalım yine 5. mi olacağız? Arkadaşlar burada ben de beceriksiz olabilirim. Yani onda çok iyi oynayıp bunda çok iyi oynamaya da bilirim. Öyle bir şeyim var benim. Huy değil de. Yani değişik bir şeyim arkadaşlar ben. <laughs> İkizler Burcu olarak. <laughs> Üf, kalın orada be. Bir zıplamayı bile beceremiyorsunuz gerçekten. Aa, hayvanım yıkanmak istiyor. Oradan gördüm. <laughs> Ne kadar iyi gözüm var ya. <laughs> Kendimi övüyorum resmen. Resmen değil aslında gerçekten. Hadi be, hadi be. Sıkıldım ya. Üf. Bitmiyor ya. Acaba kaçıncı olacağım çok merak ediyorum. Göremiyorum da hiç kimseyi. Duvarlardan keşke atlayabilsem. Koş koş koş. Ay, Dalmaçyalı'ya bak ya, yazık. Ben niye buradan gidiyorum enayi gibi? Şu labirent. Labirent. Oha, adamlar geçti gitti ya. Oha, üçüncü oluyorum. Evet arkadaşlar, bebekler. Bebekler çok yavaş gidiyormuş, onu öğrendik. Çünkü üçüncü oldum. Evet, bebekler yavaşmış arkadaşlar. O yüzden bebek olarak yarışmayın derim. <laughs> Arkadaşım hala dünyama gelmemiş ya. Puh Eres. Bak yeni yüklendi jetonu. Jeton ne alakaysa. Şimdi hayvanım 3 seviye. Buna 8 versem geriye kalıyor. O yanıma mı ışınlandı? Yok, ışınlanmamış, tamam. Şimdi arkadaşlar burada ben 8 geçsem bana kalıyor 4. Zaten hepsinde 8 oluyorsa artı 4 almam gerekiyor ama ondan zaten 3 fazla olduğu için bence olur. Şimdi arkadaşlar hesapladım. Hayır, devam ettirmeyeceğim. Sadık dost seç. Şahin. Tamam. Bence alabilirim. Alıyorum. Arkadaşlar bu video için tüm elmasımı bitirdim. Aa, binek Şahin yapalım hemen. Zeynep kim ya? Ben ne zaman Zeynep diye birini ekledim?
Bana ne Zeynep'ten ya? <laughs> Bana ne Zeynep'ten? Ay, ne oluyor? Benim binek tukanım vardı arkadaşlar. Karibü'yle değiştirdik. Ben de enayi galiba. Karibu 2019 peti. Artık 2019 petim var. Durun arkadaşlar göstereyim hatta Karibu'yu. Yani arkadaşlar 2019 geyiğine benziyor ve gerçekten öyle bence. Ya ben öyle düşünüyorum. Değil mi? Siz de yorumlara yazın. Şimdi binek şahin yapacağım. Acaba rengi değişiyor mu ya? Çok merak ediyorum. Benim acaba şeyim var mıydı? Yokmuş. 500 de buradan gitti. Ne kadar çok harcıyorum ya. Bakayım başka petleri binek yapabiliyor muyum? Yapamıyormuş. <gasps> Değişiyor. Allah'ım inşallah galaksi çıkar. O çevriliyor. Karibi de orada mal. <laughs> Bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum. Allah'ım inşallah balçıklı çıkmaz. Şimdi inadına balçıklı çıkar. Ah! Galaksi çıktı. Allah'ım teşekkür ederim. Çok güzel. Ama çok sinirli ya. Aynı annem. <laughs> Bunun ismini annem koyacağım bir dakika. Nerede? <laughs> Gerçekten anneme benziyor. Şimdi iki tane, bir tanesi 3. Tamam, bir tanesini takayım. Bebeğimi takayım, 3 seviyeyim mi? Bebeği takmam daha mantıklı. Elmasım yok takarsam. Ama çok bekleriz. Evet tak gitsin be. Belki elmas kazanırız. Kim bilir. O sırada 3 saat görevle uğraşan ben. Koş koş koş. Hadi be gel. Hadi be gel. Bu arada arkadaşlar bence siz de bunlardan alın. Ben denedim bu arada arkadaşlar. Sürekli alınca binek yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bunlar böyle hep bittiğinde üçer üçer alırsanız binek yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi buradan dizi bitiyor. Bunu da geç diyelim. Arkadaşlar bana reklam izletmiyorlar. Çok güzel bir bug bence. <laughs> Çok seviyorum. Sizde de böyle mi arkadaşlar? Çok merak ettim. Bak bu arada. Ben kreatör falan da değilim. Hatta göstereyim. XD Plus'um da yok. Bakın Ensar. İsmim düz Ensar. Arkadaşlık isteği de atabilirsiniz. Hepsini kabul edeceğim. Şimdi gidelim Crysis. Aa bak bir XD Champions, bir Crysis, bak çok iyi ikili. Ha indik. Dur geliyorum gı. Dur geliyorum gı.
Oha 18 dakika. Oha çüş. <laughs> Arkadaşlar ne yapayım? 18 dakika ne? Çok uzun sürecek. 20 dakika falan sürebiliyor arkadaşlar, haberiniz olsun. <laughs> Bayağı bir sürecek. Ben şurada dans edeceğim köşede. Dalga geçiyorum Flickr'la. <laughs> Ben valla çok eğleniyorum burada. Dansımı değiştireceğim hatta. Ha şu yapayım. <laughs> Çok eğleniyorum ben. Dur kız yanına oturayım. Az daha çarpılıyorduk ya. Ama üstüme düşecek. Kaçamadım ya. Bir dakika, çok sertleşti. Hop oturuyorum. Üst katta İkinci Dünya Savaşı. <laughs> Ay burası çok kötü ya. Hiç sevmiyorum burayı. Ha, aha geçtim. Ben uçuyorum ezikler. <laughs> Burayı hiç sevmiyorum ya. Heh, yukarıdan bakacağım mecburum. Ama o zaman nereden geldiğini göremiyorum. Nereden geldiğini göremezsem de ne yapacağımı bilmiyorum. Ha, nereden geliyorlar? Sakın ortadan çıkma. Ha, geç. Şimdi inadına ortadan çıkar birazdan. Geçtim. <laughs> Oh, çıkmadı şom ağzım. Ananı. <laughs> Ya geçemedim ya. Demiştim ya, şansım yok, ne yapayım? Ne yapayım? Çok sıkıcı. Bir şey diyeceğim, ben serçeyi çıkarttım mı? Hah. Arkadaşlar ben birazdan durdururum. Oynarım. Serçeyi de büyütürüm. Ha, şuradan şuradan. Ha, çıkmayı öğrendim arkadaşlar. <laughs> Ay kendini attı ya. Gülerken bir dakika. Ha. Göklerde. Geçtim. Balalama balalama balam bam bam cigili bam bam cigili bam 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 digiski diki bam bam cigili bam bam cigili bam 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 digiski diki bam bam dın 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 digiski diki bam bam cigili bam bam cigili bam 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 digiski diki bam bam cigili bam bam cigili bam bam bam. Ay kayıta çıkmış. <laughs> Ay ben Şahin değilmişim. 3 saat boşuna uğraştım. Size boşuna izlettim arkadaşlar. Özür dilerim ya. Özür dilerim. Beni affedin. Lütfen. Bir elmas ne demek oluyor? Siz ne demeye çalışıyorsunuz? Admin. <laughs> Sinirlendim. Aa arkadaşım. Arkadaşım. Ben nursuz muyum <laughs> arkadaşlar? Yüzümü gördüğü gibi gitti. Yüzümü gördü gitti. <laughs> Neyse arkadaşlar ben artık serçe yapana kadar duraklatacağım. Kendim oynayacağım arkadaşlar. Veya yarına mı kalsın arkadaşlar? Çok uzadı arkadaşlar. Ben yarına bırakıyorum. Çok çok özür dilerim arkadaşlar sizi kandırdığım için. Evet arkadaşlar bir serçe yapamayacağım. O da diğer videonun konusu olacak. Çünkü gerçekten video çok uzadı. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Neredeydi? Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Çok seviyorum sizi. <laughs>